<laughs> Bu iş bu kadar. Sonunda oldu. Nana uzayın derinliklerinde artık. Ondan sonsuza kadar kurtuldum. Ah. Ama oyuncaklar dünyasında kimse ağlayamaz. Hadi dünyada olsan neyse. Ama burada gözyaşı yoktur. Sen, sen nasıl ağlayabiliyorsun?
Nana.
Ha, ama, ama ağlamamalısın. Bu iksirin gücünü yok ediyor.
Doğru bildin Şoker.
Kulina, kızma bak. Bu hani filmdi. Ha, şaka şaka. Çok tırsıyorum.
Ama sen bunu film olmaktan çok öteye götürdün Şoker.
Kamera şakasıydı Kulina ya.
Ya demek kamera şakası. Al bakalım sana kamera şakası.
E, e. Kulina ama biliyorsun bende kapalı yerde kalma korkusu var. Çıkar beni ne olur.
Şoker, daha büyük bir ceza almak istemiyorsan kapat çeneni.
Tamam tamam sustum.
Ah, bakalım işler ne alemde. Umarım geç kalmamışımdır.
Ay ne olur kusura bakmayın. Size de yük oluyoruz. Araba alınca bizden kurtulursunuz artık.
Ne demek Simge Hanım? Nasıl olsa aynı yere gidiyoruz.
Sen de kardeşlerinle beraber servise binersin artık. E, bu kadar kısa sürede o kadar güzel kaynaştılar ki onları kardeşi gibi görüyor.
Emre'yi yatılı bir okula yazdıracağım. Yağmur'la gider gelirsiniz artık.
Emre'nin yatılı okula gitme fikri bence de çok uygun olmuş. E, erkek çocuk ne de olsa biraz disipline ihtiyacı var tabii.
Aa, bütün bu olanlara inanamıyorum. Korku filmine dönmüş canım her şey. Senaryoya hemen müdahale etmeliyim. Nana nerede peki?
Uzayın derinliklerinde bir yerde. Artık onu bulman imkansız. Kulina filme dalmışken elimi çabuk tutmalıyım. Bu da ne? Çok tırsıyorum.
Ay, oh, kimse yokmuş. Ha, işte hazır. Bu iksir çok işime yarayacak. Kulina'nın vücut ısısını alacak. Böylece sihir ya da iksir yapamayacak. Yani Simge sonsuza kadar Nana'nın yerine geçecek. Bu arada ben de Nana'yı rahatça uzayın sonsuz boşluğuna gönderip ondan kurtulacağım. Sen kendini akıllı sanıyorsun değil mi Kulina? Ama bu sefer kendi ayaklarınla tuzağa düştün. <laughs>
Sussan iyi edersin Şoker. Çünkü seninle hesabım daha bitmedi.
Ne var bu filmin sonu benim istediğim gibi bitse yani?
Hayır efendim, senden ancak çevrene zarar gelir.
Ne işim var benim burada? Nereye gidiyorum böyle? Neden bir şey yapamıyorum? Nişanlınız Nana Hanım yok mu?
Yok. Makbuş? Geri döndün değil mi?
Hayır evladım. Albümümü unutmuşum da geriye bir tek o fotoğraflar kaldı. E, evladım böylesi daha iyi. Benim yerim artık huzurevi.
Ay inanın bu sizin için çok iyi olacak Makbule Hanım. Artık bu yaştan sonra biraz rahat eder kafanızı dinlersiniz.
Ya öyle.
Biliyorsunuz ev işleri ve çocuklara bakmak için profesyonel bakıcılar var.
Aa Makbuş. Makbuş geri mi döndün?
Hem de ben de şuracıktayım yani.
Ya.
İlgilenirim onlarla.
Makbuş ne olur bizi bırakıp gitme. Bak Nana da gitti. Bari sen gitme Makbuş ne olur.
Çocuklar böyle yapmayın ama. Bakın Makbuş da üzülüyor.
Baba sana inanamıyorum yani. Makbuş.
Kokarcam, çitlenmeyeyim.
Şaka gibi ama dramatik.
Hadi ama yeter artık çocuklar uzağa gitmiyor ki. İstediğiniz zaman görürsünüz. Söz, her bayram ben sizi huzur evine götürürüm.
Emre hazır mısın? Önce seni yeni okuluna bırakacağız.
Ben abimden ayrılmam. Nana lütfen gel kurtar bizi.
Yeter. Bir daha onun adını bu evde duymak istemiyorum, anladınız mı? Nana gitti. Nana diye biri yok artık. Asla da olmayacak.
Kulina, bana yardım et. Lütfen sesimi duy artık. Hemen bu işe bir son vermeliyiz. Kulina.
Artık bu kadar yeter. Bu saçmalığa hemen bir son vermeliyim. Kötü sonlara asla dayanamam.
Oo.
Günaydın evladım.
Günaydın Makbuş.
Ha şöyle. Her şey eski haline döndü işte.
Sen öyle san. Bakalım sevgili Nanan geri gelebilmiş mi?
Sen çeneni kapatacak mısın? Ha? Hı.
<laughs> Ayıp oluyor ama Kulina. Acıdı. <laughs>